Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma, gönlüme ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın selamı da üzerinize olsun. Bugün sizlere çok güzel sufle tadında brownie yapacağım arkadaşlar. Şimdi hemen tarifine geçmek istiyorum. 3 yumurtamızı kabımıza alıyoruz. 1 çay bardağı da toz şekerimizi ekliyoruz. Yumurta ve şekerimiz eriyinceye kadar, beyaz köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Ocağa küçük bir tencere alıp içerisine 120 gram 2 tane bitter çikolata ekliyorum. 60-60 gram 120 oluyor arkadaşlar. Şimdi içerisine de yarım paket margarin ekliyorum. Tereyağınız varsa tereyağı da ekleyebilirsiniz. İkisi bir eriyene kadar bu şekilde sürekli karıştırıyorum arkadaşlar. Dibi tutmaması gerekiyor. Eridikten sonra çikolata ve margarin. Şimdi bunu böyle hani ocaktan hemen almayacağım. Böyle sıcaklığı çıkana kadar arkadaşlar. Tabii ki de sıcak olacak yine. Yavaş yavaş kek malzemesinin içerisine aktaracağım. Çünkü yumurtaları pişirmemesini istiyorum. Çünkü yumurtanın içerisine aktaracağımız için sıcaklığın çıkmasını bekleyeceğim. Ama kesinlikle de soğutmayın. Çikolatalı karışımımı şimdi kekin içerisine yavaş yavaş döküyorum ve sürekli de karıştırıyorum. İçerisine bir yemek kaşığı da kakao ekliyorum. Bir paket şekerli vanilin, bir su bardağın 3'te 2'si kadar un, yani tam dolu olmayacak. Tabii ki bu yumurtanızın büyüklüğüne göre değişebilir bu arkadaşlar un ölçüsü. Azar azar katıp o şekilde de yapabilirsiniz. Kıvam arkadaşlar bu şekilde olacak. Benim böyle evde arkadaşlar dikdörtgen kek kalıbım vardı. Borcam. Siz yuvarlak da yapabilirsiniz. Hani kare şeklinde de yapabilirsiniz. Ben bunu da değerlendirmek istedim brownie'mi. Şimdi içerisine döküyorum. Yağlı kağıdınız varsa mutlaka hani içerisine koyun arkadaşlar. Çünkü biraz daha akışkan bir yapısı olacağı için çıkarmak daha kolay olacaktır. Diğer türlü çıkaramayacaksınız.
Yine üzerine arkadaşlar bitter çikolata ekledim. Ve ben süslemek için de bonibon tercih ettim. Bonibonlu seviyorum. Yine siz arkadaşlar fındıkla sevdiğiniz kuru yemişle de süsleyebilirsiniz. Artık sizin zevkinize kalmış bir şey. Bunu arkadaşlar ben önceden ısıttım. 200 derecedeki fırında şimdi 38 dakika pişirdim arkadaşlar. Ama bu tabii ki sizin fırınınıza göre değişir. Evet, yine bir videonun daha sonuna geldik ve en sevdiğim kısım tatlı son arkadaşlar. Sıcak ya da ılıkken tüketmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü soğuduğu zaman sizi biraz tıkayabilir. Yani biraz size ağır gelebilir arkadaşlar, hafif tatlı seviyorsanız. Çünkü brownie'nin özelliği budur zaten. Ve sufle tadında olduğu için de sıcak tüketin. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız çok mutlu oluyoruz arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a da emanet olun arkadaşlar.